Yıldızlar Şampiyonası bütün takımlara başarılar diler.
Dolunay Ahıska gücüne karşı maç başlamak üzere. İlk düdükle maç başladı. Top Ahıska gücünde. Yunus. Rüştü. Rüştü'nün pası. Yunus. Taç. Taç atışı kullanıldı. Yunus verdi pasını arkadaşına. Rüştü. İkili mücadele. Yusuf araya giriyor. Emrullah verdi pasını. Uzaklardan bir vuruş. Kaleyi bulmadı. Mustafa'nın vuruşu kaleyi bulmadı. Out. Yunus out atışını kullanacak Ahıska gücünde. Bünyamin ayak koydu. Taç. Taç atışı kullanıldı. İsa. İsa top kaybı. Bünyamin araya girdi. Vedat. Necat uzaklaştırıyor. İsa kafalardan seken top. İsa. Velat. Tahir. Tahir yaptı ortasını kaleye doğru. Kaleci elinden kaçırıyor. Korner. Velat korner atışını kullanacak Ahıska gücünde. Velat yerden sert gönderdi. Bir korner daha. İsa. İsa vuruş. Necat ayak koyuyor. Taç. Velat taç atışını kullanacak Ahıska gücünde. Rüştü. Velat. Velat verdi pasını. Tahir. Tahir. Emrullah ayak koyuyor. Taç. Velat taç atışı şimdi kullandı pası İsa'ya. İsa. Yunus kaleye baktı. Yunus. Sert vuruş. Kaleci başarılı. Kaleci Turan. Top dışarı gidiyor. Out. Out atışı yeniden kullanılacak. Topun durmasını istiyor hakem.
Out atışı kullanıldı. Vedat. Emrullah. Yusuf. Verdi pasını. Mustafa indirdi. Sinan araya giriyor. Velat. Bıraktı Sinan'a. Sinan. Ters kanatta Rüştü. Rüştü. Rüştü dokunuyor. Topa az farkla dışarıda. Korner. Velat korner atışını şimdi kullandı. Sinan. İsa döndü geriye. İsa. Yusuf. Mustafa. Mustafa'dan top kaybı. Yunus. Mustafa aldı topu önüne. Mustafa verdi pasını. Emrullah bıraktı Mustafa'ya. Mustafa çekti topu. İkili mücadele. Hakem düdüğü çalıyor. Hakemin kararı serbest vuruş. Mustafa. Mustafa yapılan hareket. Faul dedi hakem. Serbest vuruş Dolunay'ın. Hakem Turan'a sarı kart gösteriyor bu pozisyon sonrasında. Dışarıda elle bir temas olduğu için şimdi düdük geldi. Bünyamin bıraktı. Yusuf aldı topu. Savunma araya giriyor. İkili mücadele. Onur bir vuruş. Dönen top. Yunus topu uzaklaştırıyor. Hakem oyunu durduruyor. Kaleci yerde kaldı. Out atışı kullanıldı. Vedat. Vedat top kaybı. Velat araya girdi. Velat aldı topu önüne. Yusuf karşısında Velat. Tahir. Tahir Necat'la mücadelesi. Emrullah topu uzaklaştırıyor. Bünyamin. Bünyamin. Velat araya girdi. Yunus. Yunus. Sert vuruş. Kaleci son anda topu taça gönderiyor. Yunus'tan müthiş şut. İsa taç atışını kullandı Ahıska gücünde. Yunus. Yaptı ortasını Yunus. Kaleci topu tokatlıyor. Hakem düdüğü çaldı. Serbest vuruş Ahıska gücünün.
Hakem dışarıdan müdahalesinden dolayı kaleciye sarı kart gösteriyor. Şimdi işaret geldi. İsa bıraktı. Yunus vuruyor topu ağlarda. Yunus'un şutu ağlara gidiyor. Ahıska Gücü golü buluyor Dolunay karşısında. Golün adı Yunus. Oyun yeniden başlayacak. Mustafa sert vuruş. Kaleci son anda topu kornere gönderiyor. Emrullah korner atışını kullanacak Dolunay'da. Emrullah yaptı ortasını. İsa topu uzaklaştırıyor. Rüştü. Rüştü bıraktı. Tahir verdi pasını. Mustafa araya giriyor. Mustafa top kaybı. Mustafa top dışarı gidiyor. Taç. Taç atışı kullanıldı. Vedat karşılıyor. İsa. İsa sert vuruş. Top dışarıda. Out. Out atışı kullanıldı. Emrullah. Emrullah. Vedat ayak koyuyor. Taç. Emrullah taç atışı şimdi kullandı. Yusuf. Taç. Mustafa. Emrullah. Yunus topu uzaklaştırıyor. Emrullah yapılan hareket faul. Serbest vuruş Dolunay'ın. Top kaybı İsa. Çekti topu İsa. Vedat araya giriyor. Vedat. Vedat verdi pasını Mustafa. Bünyamin bıraktı Emrullah. Emrullah vuruyor, kaleciden müthiş kurtarış. Bünyamin yaptı ortasını, bir vuruş direkten döndü top. Mustafa. Mustafa vuruyor. Korner. Yusuf. Yaptı ortasını. Herkes aşıyor top, taç. Ahıska Gücü taç atışını kullanacak. İsa aldı önüne. Emrullah araya giriyor. Emrullah. Mustafa. Verdi pasını. Bir vuruş. Kaleci son anda çıkarıyor topu. Korner. Bünyamin korner atışını kullanacak Dolunay'da. Bünyamin. Yaptı ortasını. Velat ayak koyuyor. Emrullah. Taç.
Taç atışı kullanıldı. İsa. Yunus. Sert vuruş az farkla dışarıda. Out. Out atışı kullanıldı. Necat. Verdi pasını Emrullah. İsa ile mücadelesi, top dışarı gidiyor. Taç atışı kullanıldı. Yunus. Velat. Velat top kaybı. Bünyamin bıraktı. Emrullah aldı top önüne. Bünyamin vuruyor top ağlarda. Bünyamin'in vuruşu ağlara gidiyor. Dolunay bir gol daha buluyor rakibi karşısında. Golün adı Bünyamin. Oyun yeniden başladı. Yunus. Verdi pasını arkadaşına. Rüştü. Rüştü için top hızlı. Taç. Yusuf taç atışını kullandı. Vedat. Tahir'le mücadelesi. Vedat. İkili mücadele. Taç. Taç atışı kullanıldı. Bünyamin indirdi. Emrullah aldı. Emrullah vuruyor az farkla dışarıda. Emrullah'ın vuruşu kaleye bulmadı. Top dışarı gidiyor. Out. Yunus out atışını kullanacak. Ahıska gücünde. Mustafa araya girdi. Mustafa. İkili mücadele yaptı ortasını. Top dışarı gidiyor. Taç. Bünyamin taç atışını kullanacak. Dolunay'da. Bünyamin. Taç atışı kullanıldı. Mustafa bıraktı Vedat'a. Vedat. Necat. Necat'tan pas Emrullah. Emrullah. Emrullah İsa ile mücadelesi. Verdi pasını Mustafa. Necat. Necat. Necat'tan önce savunma son anda araya giriyor. Necat'ın yaptığı hareket faul diyor hakem. Serbest vuruş Ahıska gücünün. Yunus serbest vuruşu kullanacak Ahıska gücünde. İsa tekrar Yunus'a. Yunus. Top dışarı gidiyor.
Yusuf. Kendisi gidiyor Yusuf. Verdi pasını. Dolunay. Bünyamin ayağından açıyor. Top kaleci Turan'da kaldı. İsa. İsa. Şimdi verdi pasını. Vedat araya giriyor. Emrullah. Mustafa yanında Emrullah. Kendisi gidiyor. Emrullah vuruyor. Kaleciden başarılı bir hareket. Dönen top Mustafa vuruşu savunmaya koyuyor. Korner. Bünyamin korner atışını kullanacak Dolunay'da. Bünyamin yaptı ortasını. Rüştü ayak koyuyor. Bünyamin. Döndü geriye Yusuf. Yaptı ortasını. Savunma topu uzaklaştırıyor. Taç atışı kullanıldı. Mustafa baktı kaleye. Sert vuruş. Kaleci başarılı. Yunus. Yaptı ortasını. Necat ayak koyuyor. Taç. Velat. Verdi pasını. Top kaybı. Mustafa. Mustafa bıraktı. Bünyamin bir vuruş top ağlarda. Bünyamin'in pasından Mustafa topu ağlara gönderiyor. Dolunay bir gol daha buluyor Ahıska Gücü karşısında. Golün adı Mustafa. Mustafa Bünyamin anlaşması golü getiriyor Dolunay'a. O yeniden başlayacak. Tahir. Mustafa ayak koydu. Top dışarı gidiyor. Velat taç atışını kullanacak. Ahıska gücünde Velat. Pası İsa'ya. İsa. Yunus. İsa. Yaptı ortasını. Bünyamin'e çarpan top dışarı gidiyor. Velat. İsa. Ceza alanına yaptı ortasını. Doğrudan kaleye doğru. Kaleci topu uzaklaştırıyor. Top kaleci Turan'da. Yunus. Verdi pasını arkadaşına. İsa. Yunus. Ters kanatta Velat'ı düşündü. Velat için top hızlı. Top dışarı gidiyor. Dolunay Ahıska gücüne karşı maçın ikinci yarısındayız. Yunus. Verdi pasını arkadaşına. Yunus. Velat. Bünyamin araya girdi. Top dışarı gidiyor.
Taç Dolunay'ın dedi hakem. Bünyamin. Bünyamin vuruyor, top dışarıda. Out atışı kullanıldı. Yunus. Velat. Bünyamin araya girdi. Mustafa. Mustafa kendisi gidiyor Mustafa. Top Emrullah'ta. Emrullah.
Emrullah buradayım.
Emrullah çekti topu. Emrullah vuruyor. Dönen top. Az farkla topu paralel şekilde dışarı gidiyor. Taç. İsa taç atışını kullanacak Ahıska gücünde. Yunus. Döndü kalecisine. Kaleci Turan topu uzaklaştırıyor. Velat. Aldı topu. Velat vuruyor az farkla dışarıda. Out. Vedat out atışını kullanacak Dolunay'da. Vedat ceza alana pas. Top doğrudan dışarı gidiyor. Out. Out atışı kullanıldı. İsa. İsa topu uzaklaştırıyor. Rüştü. Necat ayak koydu. Bünyamin. Aldı topu önüne. Bünyamin verdi pasını. Emrullah. Emrullah. Yunus karşısında Emrullah. Korner.
Emrullah, Emrullah zamanında istiyorum senden bunları.
Emrullah korner atışını kullandı şimdi. Bir dokunuş. Top İsa'da kaldı. İsa. Şimdi pası Velat'a. Velat. Verdi pasını. Tahir. Tahir kontrolü iyi değil. Top Dolunay'da. Mustafa. Emrullah. İsa karşısında Emrullah. Mustafa. Mustafa rakibinden kurtardı. Kendisi gidiyor. Savunma son anda ayak koyuyor. Bünyamin korner atışını kullanacak Dolunay'da. Bünyamin. Yaptı ortasını. Savunma ayak koyuyor. Bünyamin. Dönen top. İkili mücadele. İsa. İsa'dan pas Tahir'e. Tahir. Velat. Velat'tan pas Rüştü'ye. Rüştü. Rüştü vuruyor, top dışarıda. Rüştü'nün vuruşu kaleyi bulmadı. Top dışarıda. Out. Out atışı kullanıldı. Necat. Necat yaptı ortasını. Bünyamin kafayla indiriyor. Top dışarıda. Velat. Rüştü. Mustafa ile mücadelesi. Top kaybı. Bünyamin. Sert vuruş. Kaleyi bulmadı Bünyamin'in şutu. Out atışı kullanıldı. Rüştü. Bıraktı Velat'a. Velat.
Velat'tan pas İsa'ya. Emrullah araya giriyor. İsa aldı topu önüne. İsa. Emrullah'la mücadelesi İsa yaptı ortasını. Tahir vuruyor. Top kalecide. Vedat. Vedat'tan pas Bünyamin'e. Bünyamin bıraktı Emrullah. Emrullah. Bünyamin. Bünyamin. Bünyamin vuruyor. Kalecinin son anda teması var. Korner atışı kullanıldı. Mustafa. Emrullah. Bünyamin döndü geriye Mustafa. Aldı önüne. Mustafa vuruyor. Top direkten geri geldi. Mustafa'nın sert şutu direkten geri geliyor. Yunus. Yunus vuruyor. Top ağlarda. Yunus'un sert şutu ağlara gidiyor. Ahıska Gücü bir gol daha buluyor Dolunay karşısında. Golün adı Yunus. Oyun yeniden başladı. Necat. Necat rakibine bir çalım. Necat kendisi gidiyor. Necat ikili mücadele, savunma son anda ayak koyuyor. Taç. Necat taç atışını kullanacak Dolunay'da, yaptı ortasını. Velat uzaklaştırıyor. Dönen top. Mustafa vuruyor. Kaleyi bulmadı Mustafa'nın şutu. Out. Yunus out atışını kullandı. İsa. Mustafa karşısında İsa. Velat. Velat'tan top kaybı. Bünyamin aldı top önüne. Bünyamin kendisi gidiyor. Savunma araya giriyor. İsa. Pası Velat'a. Velat. Velat verdi pası Rüştü'ye. Rüştü. İkili mücadele. Yusuf topu uzaklaştırıyor. Yusuf'a yapılan hareket faul diyor hakem. Serbest vuruş. Vedat. Vedat kullandı serbest vuruşu. Top dışarı gidiyor. Out. Velat. Velat'tan pas. Vedat araya girdi. Vedat. Emrullah. Emrullah. Verdi pasını. Vedat dokunuyor. Top direkten geldi. Vedat'ın vuruşu, top direkten geri geliyor. Şanssız bir an Dolunay adına. Taç atışı kullanıldı. Yusuf.
Vedat. İsa karşısında Vedat yaptı ortasını. Bir dokunuş top ağlarda. Bünyamin'in vuruşu ağlara gidiyor. Dolunay bir gol daha buluyor Ahıska Gücü karşısında. Golün adı Bünyamin. Golde Vedat'ın payı çok büyük. Oyun yeniden başlıyor. Yunus yaptı ortasını, top doğrudan dışarı gidiyor. Out. Vedat out atışını kullanacak Dolunay'da. Vedat ceza alanına yaptı ortasını. Emrullah Yunus'la mücadelesi. Emrullah yerde kaldı. Hakem faul diyor. Serbest vuruş Dolunay'ın. Hakem Rüştü'ye sarı kart gösteriyor. Bir önceki pozisyon için şimdi işaret geldi. Vedat sert vuruş, barajdan döndü top. Mustafa. Mustafa çekti topu. Mustafa verdi pasını. Emrullah bıraktı. Mustafa. Savunma topu uzaklaştırıyor. Yusuf. Emrullah. Emrullah. Verdi pasını Bünyamin için top hızlı. Out. Yunus. Velat. İsa araya giriyor. İsa yapılan hareket faul. Serbest vuruş Ahıska Gücü'nün. Topun başında Yunus. Şimdi işaret geldi Yunus. Sert vuruş. Barajdan dönüyor top. Taç.
Kaleci Turan. Ceza alanına yaptı ortasını. Kafalardan seken top. Yusuf topu uzaklaştırıyor. Bünyamin. Bünyamin rakibinden kurtardı. Bünyamin. Şimdi verdi pasını Emrullah. Emrullah. Emrullah vuruyor, top dışarıda. İsa. İsa. Emrullah araya giriyor. Top kalecide. Kaleci bıraktı. Korner. İsa korner atışını şimdi kullandı. Rüştü'den önce Vedat vuruyor. Dönen top Yunus. Yunus vuruyor. Kaleci tokatladı topu. Mustafa verdi pasını. Bünyamin kaleciyle karşı karşıya. Bünyamin vuruyor, topu ağlarda. Bünyamin'in vuruşu ağlara gidiyor. Dolunay bir gol daha buluyor Ahıska Gücü karşısında. Golün adı Bünyamin. Oyun yeniden başladı. İsa. Yunus. Velat. İsa. Mustafa karşısında İsa. Rüştü. Rüştü'ye yapılan hareket faul diyor hakem. Serbest vuruş Ahıska Gücü'nün.
Hocam ne var orada hocam?
Topun başında İsa. Dolunay'da iki kişilik bir baraj var. İşaret geldi İsa. Bıraktı Yunus. Sert vuruş top ağlarda. Yunus'un sert şutu ağlara gidiyor. Ahıska Gücü bir gol daha buluyor. Dolunay karşısında. Golün adı Yunus. Oyun yeniden başlayacak. Mustafa. Vedat. Pası Yusuf'a. Yusuf. Yusuf. Yusuf'un şutu kaleyi bulmadı. Serbest vuruş kullanıldı. Düzeltiyorum, out atışı kullanıldı. Velat. Rüştü. Yaptı ortasını Rüştü. Top doğrudan dışarı gidiyor. Out. Dolunay out atışı kullanacak. Vedat. Emrullah. Vedat karşısında Emrullah. Verdi pası Mustafa'ya. Mustafa. Rakibinden kurtardı Mustafa. Çekti topu Mustafa. Mustafa vuruyor. Savunma ayak koydu. Necat. Topuk pası. Emrullah. Necat. Necat. Necat ayağından kaçırıyor topu. Taç.
Taç Ahıska gücünün. Taç atışı kullanıldı. Rüştü. Yunus. Rüştü. Rüştü yetişemiyor topa. Taç. Mustafa taç atışını kullanacak Dolunay'da. Yusuf. Döndü kalecisine.
Oyundayız.
Necat. Tahir'le mücadelesi Necat. Verdi pasını Emrullah. Bıraktı Necat. Necat savunma araya giriyor. Rüştü. Yunus. Velat. Bir bacak arası. Velat yerde kaldı. Faul. Velat'a yapılan hareket faul dedi hakem. Serbest vuruş Ahıska gücünün. Bünyamin özür diliyor bu hareket sonrasında Velat'tan. Üç kişilik bir baraj var Dolunay'da. Topun başında İsa. Şimdi işaret geldi. İsa. Yaptı ortasını. Top oradan kaleye doğru. Kaleci uzaklaştırıyor. Mustafa. Göğsüyle indirdi Bünyamin. Emrullah. Mustafa. Mustafa bir dokunuş. Savunma ayak koyuyor. Korner. Bünyamin korner atışını kullanacak Dolunay'da. Bünyamin yaptı ortasını. Emrullah vuruyor. İstediği gibi vuramadı Emrullah. Top dışarıda.